Ben de yok. Burada. Burada da. Evet tuş.
Hadi bakalım fıstığı besleme zamanı. Aysima koşar mısın, fıstık yakalasın seni kızım. Hadi bakalım fıstık.
Bir, iki, üç.
Koş.
Tamam mı?
Evet Aras, çok güzel. Çok güzel Aras. Fıstığı besleme zamanı Aras. Koş gelsin peşinden Aras. Koş.
Baba biraz da ben de kaydım.
Hadi. Sabah sporunuzu yapın bakalım.
Babacığım.
Hadi Aysima. Çok güzel. Çok güzel. Aysima koş, seni de yakalasın. Fıstığın sabah beslemesini de yaptık. Aras mama verebilirsin bir tane.
Baba hayır, yerine kalmıyor. Burada.
Aras elinle göster. Aysima poşeti havaya kaldır.
Yaptı mı? Ne? Ne? Baba? Baba?
Sev biraz kafasını. Sev. Sev fıstığı.
Baba gelmiyor ki.
Sevin. Aras sev.
Gelmiyor. Zaten mama istiyor. Ne mama mı istiyor? Mama mı? Mama mı istiyor? Mama mı? Mama, baba ben buna mama verdim.
Aras çağırırsan gelir.
Fındık, fındık. Yiyeceğim. Yiyecek mi? Ah, baba yiyecek mi? Baba acıcık jelibon yesin. Jelibon.
Jelibon zararlı kızım, onun maması var. Ondan verelim.
Jelibon sana almamış. Eh, tamam.
Aras göster, koş yakalasın seni Aras.
Sen mamanı yedin, mamanı yedin. Allah düştü.
Aras fıstığa göster. Koş şimdi.
Dur baba düştü.
Koş.
Düştü bu. Fındık. Fındık. Ete fındık. Ye. Ye bunu. Fındık. Fındık.
Baba, bunu da birine tattım.